Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir foto ile yine sizlerleyiz arkadaşlar. Yepyeni bir haberle geldik. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yeni bir röportajı sizlerle paylaşım etmek istedim. Demet Özdemir peş peşe iki dizi haberini birden verdi. Demet Özdemir eşi Oğuzhan Koç'la dün gece Kuruçeşme'de bir mekanda yemek yedi. Başarılı oyuncu Engin Akyürek'le başrolünü paylaşacağı Adım Ferah dizisiyle ilgili çok yakın zamanda sete çıkacağız dedi. Her şey çok hızlı bir şekilde gelişti. Onun dışında bir ipucu veremiyorum. Çok heyecanlıyım. Değişiklik bir şey yapmaya gayret ediyoruz. Bakalım inşallah seyirci de memnun olur dedi. Demet Özdemir Dünya ile Benim Aramda dizisinde de 2 sezon onayının çıktığını açıkladı ve biz bugün bir araya geldik. İkinci sezon haberi legal bir şekilde duyuruldu. Onu da şu sözlerle net şekilde söyleyebilirim. Tam gününde bizi yakaladınız. 2 sezon başlayacağız. Hazırda Haziran ayında sete çıkmayı düşünüyoruz. Yepyeni bir haberle sizlerle beraber